Arkadaşlar merhaba. Yarış Ortaokulu'nun 17. Sorusuyla devam ediyoruz. Soruda şunu diyor. Etiket fiyatı silinmiş ama etiketin bize üslü sayı cinsinden vermiş. Ve Eymen Bey 400 lira verdiyse para üstünün yine üslü sayı cinsinden bizden sonucunu istiyor. Gelin bize verdiği etiketin fiyatını şöyle yazalım. 3 üzeri 10, o 3 üzeri 10 üzeri 2 ne demek arkadaşlar? 300 demek değil mi? Ya da 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 20 demek değil mi? 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 0.5, 9 çarpı 10 üzeri eksi 2 0.09. Bunları alt alta toplarsa bizim ayakkabının fiyatı 320 lira 59 kuruş olmaz mı? Peki Eymen Bey 400 lira verdiyse 320.59'dan çıkarttığımızda sonucumuz ne olur? 79.41 lira Eymen Bey'e para vermemiz lazım. Peki ben buradaki 7'yi 7 çarpı 10 üzeri 1 olarak yazmayacağım mı? Ya da buradaki 9'u 9 çarpı 10 üzeri 0 yazmam lazım değil mi? Ve virgülün bir tarafına kaymış olduğu için 4 çarpı 10 üzeri eksi 1, virgülün iki tarafına kaymış olduğu için 1, 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 yazarım. Buradaki doğru cevabımız Ceyhan'da arkadaşlar. Kolay gelsin.